Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz umarım. Ben ne yapıyorum? Ben bugün ciğer yapacağım. Arnavut ciğeri yapacağım inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi ciğerim var. Bu kadar mısır unum var. Yanına patates yapacağım. Soğan var. Soğandan salata yapacağım. Soğan salatası. Öncelikle şöyle ciğerimin şöyle üst zarını almakla başlayalım. Bismillah diyerek. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle evet arkadaşlar, ben ciğerimin zarını aldım, temizledim. Şimdi şöyle küp küp doğrayacağım inşallah. Şöyle bismillah diyerek şöyle ne ufak olsun ne çok büyük olsun. Şöyle orta ayarda. Evet, ciğerlerimi doğrama işi bitti. Şimdi yıkayacağım bunları güzelce. Sonra mısır unuyla inşallah devam edeceğiz. Mısır unuyla devam edeceğim derken arkadaşlar yıkadım. Sonrasında mısır unu bulayacağım. Mısır unuyla beraber kızgın yağda pişireceğim inşallah. Şimdi patateslerimi doğrayacağım. Şöyle küp küp patatesleri. Bunları da aynı şekilde mısır unuyla kızgın yağda kızartacağım. Şöyle küp küp doğrayalım.
Patateslerim de maşallah kocaman. <laughs> Bahçe patatesler olduğu için çok bu seneki patateslerimiz çok büyümedi nedense. Birazcık patatesler ufak ama olsun, sorun yok. Şöyle patateslerimi ben sonra devam edeceğim. Biraz kameramı durduracağım. Videom çok uzun olmasın diye. Evet arkadaşlar, patateslerimi küp küp doğradım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Salata yapacağım soğandan da. Soğan salatası yapacağım. Şöyle bismillah diyerek tekrardan. Ben böyle salata yaparken ince ince doğruyorum. Çok uzun olmasına gerek yok. Ama dolapta maydanoz varsa maydanoz da katacağım içine inşallah. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Şimdi ciğerimi yıkamıştım. Suyu süzüldü. Üzerindeki fazla ıslaklığı şimdi böyle peçete yardımıyla alacağım. Ki çünkü mısır unuyla bulacağım için topak topak olmasın diye. Evet arkadaşlar, ciğerimin fazla suyunu şöyle peçete yardımıyla temizledim. Soğan salatamı yapacağım şimdi. Soğanlarımı doğramıştım. Şimdi üzerine biraz şöyle bir miktar limon sıkalım.
Limon da maşallah sulu sulu. Evet, yeterli bu kadar. Şimdi şöyle bir miktar sıvı yağ ekleyeceğim. Yeterli bu kadar. Evet, şöyle karışık kekik ve kimyonumuz var. Ben bunlardan atacağım. Şöyle bir miktar isotum var. Isot atacağım. Şöyle bir miktar pul biberim var. Kendi yaptığım. Şöyle. Maydanoz da katacaktım ama maalesef maydanozum kalmamış. O yüzden böyle sade olacak. Evet arkadaşlar, soğan salatamı hazırladım. Şimdi patatesimi hazırlayacağım ama en son ciğerimi yapacağım. Şimdi patateslerime de tuz atayım bir miktar. Çok tuzlu olmasın. Dediğim gibi bunu da mısır unuyla kızartacağım. Şöyle birkaç kaşık mısır unu ilave ediyorum. Evet, patatesim de kızarmak için hazır. Evet arkadaşlar, ben önce patateslerimi kızarttım. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Bunlar kızardı. Şimdi şöyle servis tabağıma alayım.
Evet arkadaşlar, patateslerim gördüğünüz gibi kızardı. Çok da güzel oldular. Şöyle bakın. Mısır unlu patates. Şimdi ciğerime geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ciğerime geçiyorum. Şöyle bir miktar tuzum var. Yeterli bu kadar. Şöyle karıştıralım. Şimdi şöyle mısır ununu ilave ediyorum. Döktüm gitti hepsini. Evet, ciğerim pişti. Hatta biraz fazla kızardılar, fazla piştiler gibi. Hemen alıyorum bunları servis tabağıma. Evet, Arnavut ciğerimiz hazır. Olmazsa olmaz acı biberlerimiz, yine soğan salatamız, mısır unlu patatesimiz. Bizlere afiyet olsun. Göz hakkı, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.